Moruk bunu çözdük. Motorun 3000'de 4000'de diye hava filtresini hiç açmayın arkadaşlar. Bu yeri geliyor bazen 3000'de de dolabiliyor, 4000'de de, bak 4000'de bu motor. Görüyor musun şu son tarafını?
Odaklamıyor tam.
Yani <clears throat> yine bir %30'luk kısım var. Bir de Berk o kadar sıkıştırmış ki her yer yağ. Şunu az sıkıştıralım biraz. Şimdi <clears throat> renkli filtremize geçiyoruz. Renkli filtreyi koyduk baba. Hemen vidalarını atalım. Bu arada renkli filtre stoklarda arkadaşlar. <clears throat> Instagram'dan ulaşın. Bunu bazen gümüş griye de boyayabilirsiniz. Siyah da kalabilir. Zaten filtre kendini her türlü gösteriyor.
Onu gümüş griye boyayalım ama ya.
Olabilir.
Aynen, onu gümüş gri yapalım.
Bir de öbürkünden ESP yazısını
Aktaracağım.
Bu taraf tamam hocam.
unutmayalım.
Onun poşetini açıyoruz. Bu kapakların bazılarında şu delik yeri oluyor karşıda, bazılarında olmuyor. Aynı firmanın <clears throat> ürünü olmasına rağmen bazılarında çıkmıyor. Herhalde kalıp farkı ya da basan makinenin farkı. Bu şekilde. Bu ESP'yi eski kutudan aktaracağız. İstersen yeni de alabilirsin. Uğraşmayayım diyorsan. Kapak bu şekilde. Şimdi biz göstermek için taktık tabi. Boruyu da yine griye boyayacağız. Ama genel şekli bu şekilde. Bunların hepsini gererek aynı zamanda sıkarsanız tam oturur. Ama diğer türlü sıktığınız zaman boşluk kalırsa wonk gibi ses çıkar. Oradan anlayın ki kapağı tam oturtturamadınız. Şeffaf kapağı ülkeye ilk getirenlerden biri olarak. Bakalım. Bu da artık Balçova yollarında.